Düşündüm. Bir an durdum ve düşündüm. Fark ettim ki epeydir de hiç düşünmüyordum. Yalnızca girdiğim yolda umursamazca yürüyordum. Yalnızca yürüyordum. Bazen arkadan itildiğimi hissediyor. Bazen tutulduğumu fark ediyordum. Ama yürüyordum. Usul usul, hızlı hızlı, bazen hazlı, bazen nazlı yürüyordum. Ama olmayan bir şeyler vardı. En önemli olan eksikti. Düşünmüyordum. Düşünmeyince ne farkım vardı? Basitlikten ve monotonluktan, dostluktan ve düşmanlıktan ne haberim vardı? Düşündükçe yoruldum. Düşündükçe doğruldum. İrkildim ve uyandım. Uyandım da ne oldu? Dayanacak kimse bulamadım. Yalnızca yoruldum. Bitap düştüm, yoruldum. Verilen her sözün tutulmadığını, dille kalbin bir olmadığını ve her daim fırsat kollandığını ve acımasızca budandığımı ve de hırpalandığımı gördüm. Gördüm de ne oldu? Ne düzeldi? Herkes hep haklı. Tek haksız vardı. O da bendim. Her hatada fırçalandım, yuhalandım, doğrularda tırpalandım, durduruldum. Hep itildim. Neler mi görmedik şu can kafeste? Neler mi hissetmedik? Dost sandıklarımdan ıssız yollarda ne tırpanlar mı yemedik? Bazen düştüm, bazen atladım. Fakat acısıyla yandım. Yandım, kavruldum. Kaç uçurum kenarlarından itilmedim ki? Bazen ürpererek, bazen korkarak, bazen de yalnızlıktan titreyerek tutunacak bir el aradım. Buldum mu? Hayır, bulamadım. Düştüm, düşmedim. Yırtıldım, kırıldım, parçalandım. Durdum ve düşündüm. Etrafımdaki olayları gözledim. İnsanları izledim. Dostlarım dediklerimi dinledim. Düşmanım dediklerimi dinledim. Bir müddet yalnızca dinledim. Boş demedim, hoş demedim, dinledim. Dinledim. Dinledim.
Kendimi başka diyarlarda hissettim. İnsanların niye böyle vefasız olduğunu merak ettim. Sabrettim, bekledim. Hiç ses çıkarmadım, bekledim. Dostun ne kadar dost, düşmanın ne kadar düşman olduğunu anlamak için bekledim, bekledim, bekledim. İnsanların ne kadar basit olduğunu, çıkarlar çatışınca yolların nasıl ayrıldığını, nasıl dağıldığını gördüm. Gördüm ve kahroldum. Küçücük menfaatlerin nasıl insanın başına işler açtığını, iyilikleri yok edip taştığını gördüm. Gördüm de öldüm. Damar damar, hücre hücre öldüm. Ve düşündüm. Ne vardı sanki? Niye düşündüm? Bu çirkefliği görecek ne vardı? Nasılsa tırpanlar, çekmeler, pusular arasında itile kakıla, tutula sıkıla gidiyordu hayat. Hayat devam ediyordu ya. Bu iki yüzlü insanların nasıl bakarım yüzlerine? Görünce nasıl bakarım kendimden utanmadan? O yüzlere bakıp nasıl gülerim ve nasıl sorarım ne var ne yok diye. Nejdet Başkaya, 20 Aralık 1994.